Efendim merhabalar. Yeni Ankara TV'den Tuğba Sarıkaya ben. Bugün Türk Anneler Derneği Başkanı Handan Çakıroğlu ile beraberiz. Çok güzel bir akşam düzenlemişsiniz. Çok güzel bir yemek düzenlemişsiniz. Öncelikle amacı neydi efendim? Biraz bahseder misiniz?
Bahsetmek istiyorum. Türk Anneler Derneği bizim 1959 yılında kurulmuş. Halide Nusret Zorlutuna ve İnönü'nün eşi Mevhibe Hanım'la kurmuşlar. Türk Anneler Derneği bizim iki tane amacımız var. Bizim biri öğrenciler. Biz şu anda 3500 öğrenci okutuyoruz. Türkiye genelinde öğrencilere sahip çıkıyoruz. İkincisi kadınlarımıza sahip çıkmaya çalışıyoruz. Ailelerini iyi yetiştirmeleri için, çocuklarına sağlıklı yardım edebilmeleri için onları mutlu etmeye çalışıyoruz. Ama bu demek değildi ki Türk Anneler Derneği sadece çocuğu olan değil, kadın. Kadın bizim için önemli. Erkeklerin kadınlara daha çok önem vermesini istiyorum. Kadınlık çok önemli, annelik çok önemli. Bence en önemli şey anne. Çok annelere sahip çıkmak lazım. Evlatların da annelerine sahip çıkmalarını istiyoruz. Biz bir de ikinci bir şey yaptık yeni bu sene. 60 yaş üstüne Çömü Üniversitesi'nde Çanakkale'de üniversitede derslik açtırdık. Bayağı da iyi gidiyor. 140 kişi müracaat etti, 60 kişi alabildik. Ama bu yıl bunu 250'ye çıkaracağız. Hatta gastronomi açacağız şimdi. Ben de gastronomi için büyük tencereler, tavalar hesabı yani hepsini hazırlattım.
Bayağı kapsamlı bir çalışma var, hummalı bir çalışma var.
Evet, hepsine yardım etmeye çalışıyoruz. Bir de benim Türk Anneler Derneği gerçekten çok emekçi insanlar. Bir yemek veriyorlar, oradan arttırıp başkanım şu çocuğa da verelim mi? Yani Türk Anneler Derneği'ne çok önem verilmesi lazım. Biz annelerin üzerinde çok duruyoruz. Artı çocukların üzerinde. Şimdi de bir projemiz var. Yeni bölümde ilkokul açacağız. Bunu da büyük ihtimal Balıkesir'de yapacağız. Çünkü oradan bize yer gelecek. Bir yer verecekler, biz üstünü yaptıracağız. 63 şubemiz var. 5500 üyemiz var. Net. Çocuklarımıza sesleniyorum. Gençlerimize sesleniyorum. Birinci derecede annelerine çok dikkat etsinler. Onların kıymetini bilsinler. Çünkü annelerimiz bir misafir. Hayatta hepimiz misafiriz ama lütfen çocuklara rica ediyorum. Annelerine çok değer versinler. Onların sözünü dinlesin. Annenin beyninde varsa bir şey, bir sıkıntı muhakkak doğru çıkıyor. Tabii ki erkeklere de önem veriyorum. Babalar da önemli ama en son babalar duyar olduğu için annelere daha çok önem veriyoruz bu ortamda. Bir de bizim Kastamonu'da 4 senedir ürettiğimiz bir projemiz var.
Yaşlı, çocuk, anne bir arada eğitim veriliyor onlara. Seyahatlere götürülüyor, eğlence yapılıyor. Hepsi bir arada ve Kastamonu Kaymakamımız, belediye başkanımız, iki tane milletvekilimiz sağ olsunlar bu projedeler. Devletimiz de buna yardım etti. Sizin gibi basın var. Basında da yaymak çok önemli. Şimdiye kadar ben hiçbir basını arayıp da konuşmamıştım. İlk defa sizle konuşuyorum. Size de teşekkür ediyorum. Beni aradınız. Böyle bir röportajı yapmak için yardımcı oldunuz. En azından sesimiz duyulacak. Sizlerin sayesinde her şey için çok teşekkür ediyorum. Anneler Günümüz hepimizin kutlu olsun.
Anneler Günü'nü kutluyoruz.
Evet, mutlu, sağlıklı, uzun yıllar, uzun ömürlü kadınlarımız olsun. Çocuğuna sahip çıksın. Bir de şu kadınlarla uğraşmayı herkes bıraksın artık. Anneleri bırakın ya. Vallahi.
Alkışlıyorum, ayakta alkışlıyorum.
Annelerimizi rahat bırakın lütfen. Çocuklarına baksınlar. Anne olmasa baba çocuğa bakamaz. Para kazanıyor. Nereden çocuğuyla uğraşsın? Yani lütfen annelerimizi, kadınlarımızı rahat bırakınız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.